Merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. üç yüz metrekare arsa üzerine dört artı bir ebeveyn banyolu, akıllı sistem, yerden ısıtmalı, havuzlu, otoparklı muhteşem bir villa inşa edildi. O villanın tanıtımı için buraya geldik arkadaşlar. Şu anda dış cephede gördüğünüz gibi gerçekten ışıl ışıl harika bir villanın tanıtımı için buradayız sizinle. Görmüş olduğunuz şu alan, bulunduğum bölge araç otopark alanı arkadaşlar. Buraya rahatlıkla S U V ya da sedan araçlarımızı buraya park edebiliriz. Gerçekten geniş bir ön bahçe alanı ve arka taraftaki peyzaj harika olmuş. Buraya geldiğimizde ön tarafta derinliği ve uzunluğu güzel bir havuzumuz var. Gerçekten yaz aylarında serinlemek için yeterli bir havuz. Gördüğümüz gibi duvarların etrafı alüminyum korkuluklarla yükseltilmiş durumda ve siyah alüminyum korkuluklar olması villaya zenginlik katmış. Kimi müteahhit ya da inşaat firması yeşil çimçitlerle etrafı kapatıyor. O da güzel ama siyah korkuluk, alüminyum korkuluk olması ayrıyetten güzel. Alarm sistemimiz e, takılı. Sadece kamera montajı olacak. Görmüş olduğunuz gibi alarmımız kapının hemen üstünde aktif olarak gidiyor. Arkaya doğru geldiğimizde, buraya doğru ilerlediğimizde güzel yeşilliklerimiz var. Zambaklarımız, çam ağaçlarımız bodur. Çok güzel. Mineral sıvı kullanılmış. Gerçekten ısı yalıtımı, ses yalıtımı kalite bakımından güzel bir villa. Arkada yeşillik alanımız böyle L şeklinde doğru buraya doğru devam ediyor. Isı pompası çıkış alanlarımız buraya verilmiş. Arka tarafa monte olmuş. Apliklerimiz, aydınlatmalarımız harika görünüyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman köşede gene çakıl taşlarıyla süslenmiş iki tane çam ağacımız var diyelim. Buradan bir geçiş yapalım. Villanın içine doğru gidelim. Akşam vaktinde geldik. Akşam çekelim dedik. Ambiyansı görün istedik. Gerçekten gündüz çekimi ayrı, akşam çekimi ayrı ambiyans yaratıyor diyelim. Villamızın kapısından geçiş yapalım. Turladıktan sonra bahçeyi şöyle bir gösterdik zaten. İçeriye kamerayı ben alacağım villanın kapısından. Çelik kapımızdan içeriye geçiş yaptık. Çelik kapımızı kapatalım. Çelik kapımızı kapattıktan sonra tanıtımımıza devam edelim. Burada çok güzel bir vestiyer alanımız var arkadaşlar. Burada bir aynamız, led ışıklarla, ahşaplarla süslenmiş arkası. Dolaplarımız çok güzel, harika. Şimdi içeriye girmeden önce Amerikan mutfak olduğu için bir tane banyo ve tuvaletimiz burada. İstersen banyo tuvaleti bir gösterelim buradan. İçeriye bir geçiş yapalım. Salonumuz metrekare olarak çok güzel arkadaşlar. Harika. Şöyle baktığınızda elmas kesim ışıklar, yangın sensörü, su sensörü her şeyimiz mevcut. altmışa yüz yirmi yerler seramik, mutfak tezgahları porselen, kaliteden kaçınılmamış. Arka taraf televizyon ünitesinin olduğu bölge muhteşem görünüyor. Bunlar muhtemelen M D F'dir. Yan tarafına baktığında antrasit renginde çok güzel desenler uygulanmış buraya diyelim.
Şimdi şöyle bir arkaya doğru geldiğimizde ada şeklinde bir mutfağımız var burada. Mutfağın tezgahları gerçekten porselen bar şeklinde, mini bar konseptinde olmuş. üç tane sandalye atılmış, çok güzel olmuş. Led ışıklarımız, dolaplarımız var burada. Elmas kesim spotlarımız, şişman buzdolabı yerimiz, mikrodalgamız, fırınımız. Herkesin burada her şeyin yeri tasarlanmış ve harika olmuş diyelim. Şöyle baktığımda eksik bir şey göremiyorum gerçekten. Salon kullanım alanı çok ferah. Şöyle tekrardan bir şuraya geldiğimde çok rahatlıkla koltuk takımınız da atılır. Güzel olur zaten. Salondan da misafiriniz, komşunuz veya akrabanız geldiğinde havuzda yüzenler için kalkıp buradan servisinizi rahatlıkla kolay yapabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz alan, havuz başındaki alana şezlongunuzu atarsınız, her şeyinizi atarsınız, güzel olur. Şurada mesela hemen çıkmanın üstünde güzel bir boş alan var. Burada bir masa sandalye atılıp güzel yemek yenecek bir alan ya da şezlongunuzu atılıp vakit geçirilecek çok burada geniş bir alanınız var diyelim. Salon alanına girelim, devam edelim. Salonda ufak detaylar var, zarif noktalar. Merdiven altında burada güzel bir botanik bahçe yapılmış. Botanik bahçemiz burada çok şirin ve sempatik olmuş. Ayrıyetten merdivenlere çıkarken buraya geldiğimde Aido marka akıllı ev sistemimiz de burada mevcut. Telefonunuzu aplikasyonu indirip evinizi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Merdivenlerimiz çok güzel. Alüminyum korkuluklarımız var burada gene. Buraya geldiğimizde bir tane odamız. Yeterli bir oda arkadaşlar. Gerçekten şöyle baktığında ışıklar, zerafet, ambiyans çok farklı bir moda sokmuş burayı. Yatağımızda, dolabımız da buraya yeterli olur. Çocuk odası için yeterli diyelim, devam edelim. Hemen böyle bir devam ettik. En güzel odaya geldik. Şimdi yetişkinler için tasarlanmış ebeveyn banyolu bir oda. Burada gene aynı şekilde spotlarımız, yatak başlığımız buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Apliklerimiz burada. Yatağımızı buraya attık mı, dolabı da koyduk mu bu oda için yeterli diyelim. İstersen şuradan şöyle bir balkonu bir göster. Devam edelim. Ön cepheye bakan bir balkonumuz var burada. Havuz tarafına bakıyor. Burada da odadan çıkarken ebeveyn banyomuz mevcut. İkinci odamızdan çıkış yaptık. Üçüncü odamıza geldik. Üçüncü odanın metrekaresi de çok güzel arkadaşlar. En küçük odamız çocuk odası ama çocuk odası için de yeterli bir oda gerçekten. Apliğimiz, yatak başlıklarımız gene burada. Dolabımızı da kameranın olduğu tarafa doğru geleyim ben, buraya doğru. Şuraya da bir iki kapaklı bir dolap atıldıktan sonra bu oda için de yeterli olur diye tahmin ediyorum. Şimdi üç tane odamızı gezdikten sonra bir tane ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Orada çamaşır makinesiyle termosifon alanı muhafaza edilmiş oraya. Güzel olmuş. Hemen buradan bir çıkalım. Üst kata doğru devam edelim. dört artı bir yerden ısıtmalı akıllı sistem, çok güzel bir ev arkadaşlar.
Bölgenin en kaliteli evlerinden birisini geziyoruz şu anda. Çatı katındayız. Çatı katındaki odamız ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Metrekaremiz şöyle baktığınız zaman çok güzel. Yatağımız, dolabımız, her şeyimiz dört dörtlük olur. Burası ebeveyn banyosu dedik. Terasımıza çıkış yaptık. Ön cepheye bakan bir terasımız var. Akşam vakti çok sessiz, sakin, güzel bir bölge. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesi arkadaşlar. Burada iki yüz elli metrekare, iki yüz kırk metrekare arsalar için yapılan villaların on üç milyon olduğu bölgeden bahsediyoruz. Bu villa dört artı bir, yerden ısıtmalı, akıllı sistem, otoparklı, havuzlu, muhteşem bir villa. Akşam vakti olduğumuz için şu an gösteremedik ama buradan da deniz net bir şekilde görünüyor. Deniz manzarasına sahip olan bir villa. Fiyatımız dört yüz bin euro. Yani şu an euroya vurduğumuz zaman on altı milyon gibi bir fiyat yapıyor. on altı buçuk milyon gibi fiyat yapıyor. Fiyatta pazarlığımız var. Gelin bu villayı yerinde görün. Biz de size destek olalım. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.